Herkese merhaba dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ko for Fun Genesis sunucusunda devam ediyoruz içeriklerimize. Bu aralar maalesef YouTube videolarımıza sürekli Entity Game tarafından telif geliyor ve sık sık kanal değiştirmek zorunda kalıyoruz. Duyuruları genelde Discord ve Facebook üzerinden yapıyoruz ama Türkiye'de Discord erişim kapalı olduğu için birçok kişi ulaşamıyor. Bu yüzden bir Instagram hesabı açtık arkadaşlar. Şöyle alt kısma bıraktım. Aynı şekilde açıklamalar kısmından da ulaşabilirsiniz. Bütün sosyal medya hesaplarımızı açıklamalar kısmına bıraktım. Hem kısa içerikleri hem de yeni kanal haberlerini Instagram hesabından paylaşacağım. Ayrıca bir sonraki çekilişimizi de Instagram hesabı üzerinden olacak dostlar. Bu kanalda önceki videolarımız telif nedeniyle kaldırdı. Şu an sadece bir ihtar hakkımız kaldı. O yüzden içeriklerimizi buradan üretmeye devam edeceğiz. Yedek bir kanal açacağım. Linkleri de sizinle paylaşacağım zaten. Bana destek olmak için videoya abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim dostlar. İyi seyirler dilerim. Dostlar şöyle şimdi C R'den gelen kutular var. Şunları kıracağız. Bu aralar çok fazla C R yapmıyorum. Bu kadar birikti anca. Bir kıralım bakalım. Şunları zaten seriden hemen zınk. Burada on altı dedik. Diyemedik. Tam buradan boşaldık. Şöyle şunları bir atalım çöpe. Şimdi şu otuz dördü de toplu kıracağım. Zınk. Aha buju attı. Yani en ucuzunu attı ama olsun. Buju bujudur. Her türlü kutular üç dört M, buju sekiz G B falan. Şöyle geldik şimdi akaraları sıra sıra otomatik kırsın. Rol çok güzel. Zaten bir tane rol herhalde parasını çıkarıyor ya. Ya da çıkarmıyor mu ki? Kendi atması lazım kok ya da rol. Elf Belt güzel. Agility güzel. Silver Ring güzel. Tam burası da yüksek ihtimal kar. Şu skeleton beltleri de çöpe atacağım ya. White Silver Ring çöp. Agate çöp. Rol güzel. Bu Emirleri, E K P'leri basarız. Silver Ring güzel. Burası para ediyor. Şu iki G B, iki buçuk, hatta iki buçuk G B vardır. Şunlar birer G B. Silver Ring de bir G B. Agility de bir G B. Burası her türlü kutuların parasını çıkarıyor. Şu an kârdayız. Bakalım şuradan bir oli, şuradan da bir U T C daha alırsak işimiz olur. otuz sekiz dedik. otuz yedi mi diyeceğiz? otuz yedi dedik. Hadi oğlum ver şu Azagai'ye. Uzun zamandır Azagai Moonlight görmüyoruz abi.
Bu ba-, yani şeyden normal U T C'den alıyorum. Plus'tan asla alamıyorum ya. Daha yüksek oran sıfır yirmi beş. Aha, Flame Codex atmış. Yani bu da ucuz. dört G B falandır. üç dört G B. yedisi çünkü sekiz G B falan ama olsun gene. Kutuların parasını çıkarmaz ama gene zarar değil çok ya. Totalde şöyle. Tamam, bir Flame Codex bir bucu oldu. Şimdi şu on ikiden de bir tane asas alırsak güzel olur. on ikide biraz zor gibi duruyor ama bakalım. Hadi. Aha, attı bir şey. Warrior attı herhalde. Güzel, Warrior Helmet. Ama bundan herhangi bir oli zaten kutun parasını çıkarır. on iki tane vardı. beş G B civarında bu ediyor. Kârdayız denilebilir ya. Ufak bir kâr ama. Dostlar şu çıkanları şimdi altıya kadar deneyelim dedim. altıya geçerse yediye trina lazım olacak. Şöyle bakalım. Şimdi hepsini bir dörde basalım seri seri. Şöyle dört. Şöyle bir. iki. üç. Bu da dört. Buradan Muju yedi çıkarsam fena olmaz. Tabii ama en pahalısı burada Oli. Şuradan tak bu beş. Tak bu da beş. Tak bu da beş. Şimdi Oli'yi direkt şöyle artı altı slotuna koyup basalım. Artı altı Oli'mizi alalım. Ver. Güzel. Şöyle şunu da şu slotta herhalde artı altıya geçecek bu da. Güzel. Şunun da slotu iki herhalde. Güzel. Şimdi buna Flame Codex'e Trina lazım olmaz. Sollere Trina ile basalım. Şöyle bakıyorum bir. Şöyle bir Trinalarımızı çekelim, devam edelim. Şöyle şimdi Flame Codex'i düzden atacağız yediye. Buji ile Oli'ye Trina kullanacağız. Çünkü onların değerleri fazla. Şöyle Flame Codex'i geldik. Şurayı da kapatalım. Şöyle bu zaten düzden yedi olacak.
Şöyle göstereyim size de. Olmadı. O zaman bunların ikisi de Trina ile yediye geçecek. Ya. Şöyle zınk. Geçti herhalde bu zaten. Sarıyı gördük. Güzel. Bu zaten her türlü kar. yedisi herhalde on G B üzerinde eder. Hatta on beş G B'ye yakın eder. Şöyle bujuyu da basayım. Buju da şurada geçecek. Bu da geçti. İyi, bir buju yedi, bir oli yedimiz oldu. Güzel.
Ring atacak, kaldıracak ırkı. Bunlarla zor yarışırsın. Tozunu bas. Önüne koş, çiftle. altmış. Vur. Adım at vurduğun yere altmış. Bir bakalım. Evet arkadaşlar. Döndük sağdan. yetmiş. Önüne vur. Arkasına koşuyorsun altmış bir daha. Devam et hazır. Vur. on kırk beş çevir. Gel bir daha geri. Çok iyisin arkadaşlar. Harika.
Abi bu uzanan, bak bu uzanan
Lan Felo öldü. Allah cezanı versin. Felo'yu vur.
X aldım.
Rap dört var ya, Rap dört Codex çok farklı bir silah.
Nereye gidiyor mageler?
Fena. Gel soldan. Evet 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 evet. Devam et. Toplan. Şahin hadi bakalım. Sollu sollu yürü. Tam soldan yürü. Tam soldan yürü.
Soto'yu aldım ya.
Tekle şunu. Tekle şunu. Ortaya koş altmış. Hazır. yetmiş. Vur. Arkasına koş altmış. Sağlı çapraz. Vur. Mayaktaş. Vur. beş de uzat. Uzatma. on K.
on.
Aldım onu.
<laughs>
Güzel.
üçü aldım ben.
Burada burada. Burada oğlum sen üçünü niye alıyorsun? Çık geri. Geri gel. Dön yetmiş. Vur. Adım at vur yere altmış.
Aldım onu, aldım onu.
Stafla şu kafanı. Stafla. Blade vuruyor ya. Dön ortaya altmış. Hazır sollu. Vur. Maçık. Dön sol altmış.
on.
Vur. Maçık. Dön ortaya D T C'nin kafayı altmış. Vur. Maçık. Sağdan gel benimle. Dön şimdi ırka doğru altmış yaklaş. Vur. Adım at vur yere yetmiş yaklaş. Hazır. Vur. beş at.
on.
Gel yere. Takip et beni. La bebeği alacağım ben. Devam et. Sol doğru.
Sol mageler topluyor.
Yeah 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 of course of course. Fucking this shit. Tepe. Ortaya dön altmış. Vur. Gel bir daha geri. Tepeme hiç gelecek. Vur. Vur yere koş bir daha yetmiş yaklaş. Hazır ol. Bekle. Çık koş ortaya altmış. Vur. beş at. Ananı sikim cere bitti.
Görev bitti amına koyayım.
Bitti.
Var mı bitti?
Ne oldu?
Devam et, devam et, devam et. Sağlı devam et. Sol meç bize gelmeyecek. Dön ortaya şimdi. Dön dön saldık burayı. Çiftini basıyorsun. Devam et. altmış koş. Ortaya doğru yaklaş. Hazır. Vur. Adım at bir altmış daha. Koş oraya yaklaş. Hazır. Vur. Maçık. Çık çık çık. Pizman bende. La bebe sende.
Aldım.
Çok iyisin sen. Koş bende devam et. İç içe toplan. Devam et. Devam et. Devam et. yetmiş. Hazır. Vur. Adım at vur yere kırk beş. Vur. Adım at altmış. Yaklaş. Durmuyorsun. Koş. Koş. Sollu sollu. Çapraz koş. Vur. Zınk. Dön geri.
Oha!
Gel. Bunlar gitsin. Bunlar arkasından koşacağız biz. Bunlar birlik açacak işte. Bekle. Çık ortaya altmış. Vur. Dön geri sonra bir daha.
Tam aradığım blink buydu işte.
<laughs> Gitti nereye attı amına koyayım.
Bekle, yanında kal. Sollu yetmiş çıkacağız. Çık sollu, koş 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 yetmiş vur. Arkasına altmış koşuyoruz. Devam et arkası altmış. Hazır. Vur. kırk beş çevir.
on.
Gel bir daha geri. Ben de blink olacaktı. Şu an tona çift blink attıydım, kafayı vurdu.
Aldım biri.
Dön şimdi koş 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 durmuyorsun. Koş iyice tona giriyoruz. Koş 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 altmış yaklaş yaklaş vur. Adım at vurdu yere yetmiş yaklaş hazır. Vur. kırk beş çevir.
Yere bitti kanka.
Bitti mi?
on.
Sağdan devam et. Açıyoruz burayı. Yürü yürü sağdan sağdan koş altmış. Vur. Adım at bir daha vurdu yere sollu yetmiş yaklaş hazır.
Restorasyon.
beş at sola. Gel bir daha geri. Sağdan
Şu bas dediğin gelmedi herhalde.
Yani
koş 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 giriyoruz. Yürü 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 altmış koş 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 hazır. Vur. Vurdu yere koş yetmiş devam et hazır. Devam et diş tutma koş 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 yetmiş. Vur. Demek C N S yapsın kırk beş at buraya. Hazır. Vur. kırk beş at olduğun yerden. Gittim.
Check.
Defanı. Sağdan gel benden. Sağdan sağdan koş.
Atmayıcı aldım.
Dördü de aldım ben. Devam et sağdan. Sağdan koş koş koş. Bizim ele içeri girdi. Koş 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 koş. altmış yürü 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 içeri koş. Hazır. Vur. beş daha at oraya. Geri gel sonra gitme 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 gitme.
dedim çıkabilirim belki de.
Yap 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 yap.
Aldım seni, alttan alıyorum hemen.
Geliyorlar mı?
Evet.
üç dört. Kal Emre, çıkma.
beş.
Geri çıkma geri çıkma. Gel yanıma. Gel yanıma bekle. Koş altmış. Vur. Vur yere koş bir yetmiş daha yaklaş. Sollu vur. Çıkmaya çalış bakayım yukarı şimdi. yetmiş hazır. Durma torna doğru koş. Vur. kırk beş de salla. altmış geliyor. altmış koş sonra dibe devam et. Hazır. Vur. Gel bir daha geri. Alacağım.
Beş alır mısınız?
Yok. Yap buraya. Bekle burada kıpırdama. Geliyorlar. Bekle, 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 bekle. Biraz daha duvara yapış. Yersin oradan. Hard match. Bekle, bekle, bekle. Çık ortaya altmış. Vur. Gel son geri. Kal burada.
Şöyle dostlar, şimdi C R'den gelen kutuları kıracağız. Bu aralar çok C R'ye girmiyoruz. Sadece akşam C R'lerine giriyoruz. O yüzden az kutu birikiyor üstümüzde. Şöyle şunu da hızlı kıralım. Tam buralardan bir şey alamadık. Şöyle akaraları da hızlı kırayım. Heros geldi, güzel. Lego geldi. Şurada da bir kok olsa. Tamam, Opel var. Agility var. Şu çöp. Onun dışı fena değil. Güzel droplar yine Akara Box'lardan. Şimdi geldik U T C'lere. Bunu yavaş yavaş kırsın ya.
Bakalım şuradan bir Moonlight alalım artık ya. Kutulardan hiçbir şey alamadım ya. Diğer U T C'lerden alıyorum, bundan alamıyorum. Hadi lan. Atmayacak herhalde yine. Zınk. Olmadı. Şundan deneyelim. Bir holy. Burası da boş. Ay iyi, Asas rakip attı gene elli M civarı. Geri kalan çöp. Burası da çöp olmuş oldu. Güzel drop alamadık. Sadece akaralardan Lego ile Heroes aldık. Şunlar para ediyor. Agility para ediyor. Onun dışı çok drop alamadık maalesef. Ne hissettin? Ne hissettin? Ozan çabuk söyle. Tamam. Iron ne kaçacak? Son bu son. Bu son. De. Bitirdik. Takıyı almadı. Takıyı almadı. Panik yapmayın. Takı, takıyı almadı herhalde. Tıklasanıza ya.
Vur. kırk beş at G T. Z bas tekte. Kal burada. Kes attı suda. B üçe gideceğiz adamları. Koş adamları B üçe staplayarak. yetmiş. Vur. B üç pardon. Koş bir daha oraya yaklaş. altmış. Kapı geç. İleri koş altmış. Vur. Dön bir daha geri kanka. yetmiş. beş vur kırk beş vur yetmiş. Tamam. yetmiş vurma. Koş. yetmiş. Vur. Adım at altmış. Tepe yaptığı gibi yaklaş. Vur. kırk beş at. Nasıl dönüş ama? Tekte.
Tamam üç kat bulmanın.
Sola sola altmış. Vur. Devam et vurun yere koş kanka. Soldan vur. beş at kanka. Dön sağdan devam et. yetmiş, altmış. Vur. Adım at bir daha gelenlere yetmiş. Vur. Bu ölmez ha. Ben abi. beş yukarı vur. Z T at sonra.
kırk Allah belanı versin. Kaan Reis'e geldi. altmış koş ileri hazır. Vur. Arkasına koş bir daha yetmiş. Sağdan sağdan devam et. Stopla koş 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 koş. Sağ aşağı yetmiş vur. Biledim kırk beş at. beşte var. Gel yukarı. Yürü sağdan tona.
Okçunun biri bizi gördü, dikkat edin.
Yürü yürü yok öyle bir şey. yetmiş yaklaş G T. Hazır. Vur. altmışa çevir. beşte vur.
Öldüm ben ya.
Zıvır zıvıra çok tıklıyorum serverda kafayı yiyeceğim.
Basma shit.
Sağdan çık çık. Yürü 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 yürü. altmış. Vur. Vur yere koş bir daha yetmiş yaklaş. Arkasına doğru yaklaş. Sollu. Vur. Çabuk vur mage vuracak. kırk beş at oraya. Atma kırk beş. Bas tozu kanka. Anda e, altmış sola vur. Koş bir daha vur yere yaklaş. yetmiş. Sollu vur. Gel bir daha geri kanka. Kuryanı staplayarak gel. Bir. Vur. Dön sonra arkana. Kal burada yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Burası gelecek. İç içe kal. İç taklidi yap kanka. G T arkandaki G T deminki yere yetmiş. Vur. beş de çevir. Al bir daha kanka. Bekle geliyor. Vur. Adım at bahçeye yetmiş yaklaş. Onu sola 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 yetmiş. Birliğe. Yaklaş. Bahçeden vur. kırk beş at. Gel bana. Ya.
Zaman gelmesin yazmışlar.
altmış vur. O gelmesin amına. Koş karşıya. yetmiş G T. beş vur. Arkasına adım at bahçeye yetmiş. Vur. Z bas tekte bir tane. yetmiş. Vur. altmışa çevir. iki parti. kırk beş de vur. Gel sağdan. Geri kaldığınız için düşemediniz. yetmişiniz değmedi. Gel bro. Yönet.
Ha? Evet vur vur.
Olur olur.
Steven da yapacak mı?
Steven. Need holy holy. Price holy amına koyayım.
Evet kanka ama pazar yok be kanka be.
<laughs> Trakyalı'ya döndü adam.
Ne var bir Trakyalı oldu amına koyayım.
Sağdan gel, sağdan gel, sağdan gel, sağdan gel, sağdan gel, koş. altmış yaklaş. Hazır. Sollu, ortala. Vur. Arkası yetmiş vur. Otiç kırk beş çevir. Yemin ederim ölmüyorum ya geri.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Şu şekilde itemlerimi göstereyim. Bir tane Akara E P ekledik çarımıza ekstra olarak. Şimdi Oli yedi setimize geçeceğiz. Pazarda on beş yirmi G B civarı falan on G B bay açacağım bakalım. Seti o şekilde tamamlamaya çalışacağım.
Ko for Fun Genesis sunucusunda içeriklerimize devam ediyoruz. Unutmayın dostlar, Instagram hesabımızı takip ederek hem kısa içeriklere hem de yeni kanal duyurularına ulaşabilirsiniz. Ayrıca bir sonraki çekilişimiz de Instagram hesabından olacak. Bu kanalda telif sıkıntıları yaşamaya devam ediyoruz. O yüzden her ihtimale karşı yedek kanalımızı da yakında paylaşacağım. Takipte kalırsanız hiçbir şey kaçırmazsınız. Destek olmak için abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.